Leyla Hanım gel canım.
Mini minnacık.
Leyla.
Sen güçlü kuvvetlisin, yeter ya. Ha?
Nasıl yetişecek yani? Gerçi Allah rızkını verir değil mi
Senler için.
Dene annesi.
başkanım?
Haberleşelim. Deneyin.
Neyi?
Bebekleri emzirmeyi.
Ha?
Sadece emzirsin mesela bugün mama
Büyük çocuk.
Evet.
Ha, 1,5 ay.
vermesin.
Evet.
Evet.
Hani rahat uyuyorlar mı?
1,5 kadar bile.
Çişleri nasıl bezde? Ona göre mamaya devam et.
Hem
Şeyi pembe. Şöyle.
babası da olaydı.
Kurşun gel.
Büyüklere bir şey demem mi?
Kurşun gel.
Büyükler de seviyordur ya herhalde.
Bilmiyorum, ona bir şey demem de.
Severler başkanım.
Büyükleri seviyor, büyükleri hepimiz seviyor.
Gel televizyonda çık.
Seviyor zaten de başkanım.
Mesela yarın sabaha kadar sadece anne sütünü dene. Rahat uyuyorsa, bezinde çiş miktarı yeteri kadar varsa doyuyor demektir.
Olarak başı biraz yukarıda olacak.
Hı hı.
Sıcak su üzerinde duruyor.
Tam yatay durmasın. Kulağını kaçıyor, ondan sonra kulak iltihabı oluyor.
Hı.
Buna çok dikkat
Yok, emzirme şeyleri de var. Ben onu biraz sonra beyler gidince anlatacağım.
Evet.
Onun için anlatmadım.
Emzirme şekli önemli.
Hani tutuş şekli falan var.
Evet.
Onları da söyleyeceğim biraz sonra.
Hı. Evet, hoş geldin bebek projemizi 5 yıla yakın bir süredir devam ediyoruz. Bugün de bu ziyaretimiz kapsamında Leyla ve Muhammed çiftinin doğan 300 bebeklerini ziyaret ediyoruz. Bu bizim ziyaretine geldiğimiz 24.000. Bebekler oluyor. Allah bağışlasın. İlk defa ilk çocukları 300 olarak dünyaya geliyor. Şu anda kucağımızda Gizem Hanım var. Kız, bir kız, iki erkek. Erkekler de Ali, Muhammed Cebrail. Yani Muhammed Cebrail tek isim olarak. Allah bağışlasın. Bebeklerimiz oldukça sıhhatli. Anne babayı tebrik ediyoruz. Bebeklerimize de Allah'tan hayırlı uzun ömür diliyoruz.
Başkanım buradayım. Tamam. Başkanım da sizi ziyaret ediyor.
Başkanımızdan Allah razı olsun. Geldi bize yetişti. İşte çocuklara bakmak zordur. İnşallah yardımcı olurlar. Başka da.
Evet.
Kadar
Açılır.
Tamam.